Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga 21. hafta mücadelesinde Augsburg kendi sahasında Nürnberg'le oynayacak. Augsburg şu an ligde 17. sırada, topladıkları 17 puan var. Ve Augsburg için her zaman söylediğimiz gibi kadro kalitesi açısından yetersiz bir ekip. Genel olarak mücadeleci bir ekip kimliği ortaya koyuyor ve genelde zaten her maça yenilmeme parolasıyla çıkan, genelde kendi sahasında kabul eden bir takım Augsburg ve düşme potasındaki düşmeye en yakın takımlardan biri. Rakip Nurnberg ise ikinci yarıya daha iyi bir başlangıç yapmıştı ama sonra da 2 hafta berabere kaldı. Nurnberg için söyleyebileceğimiz şey, şu an düşme potasını hemen üstüne bulmasına rağmen ben düşeceğini sanmıyorum Nürnberg'in. Nurnberg kadro kalitesi açısından daha üst sıralarda olacaktır. Zaten Nurnberg hep özellikle kendi sahasında çok iyi sonuçlar ortaya koymuş bir ekip. Ve son 2 haftaki deplasmandaki sonuçlar yeterli değil Nurnberg için. Ki son haftada Borussia Dortmund karşısında oynadılar ki Dortmund zaten favoriydi o maçın. Ona yapacak bir şey yoktu. Ve ben bu maçta maç yorumu olarak size önereceğim şey Nurnberg galibiyeti olacak. Çünkü Nürnberg'in böyle düşme potasındaki iki takım mücadelesinde kadro kalitesine bakacağını düşünüyorum ve o yüzden Nurnberg galibiyeti önereceğim sizlere. Benim bu maçtaki işte dediğim gibi yorum maç sonucu 2 olacak ama çok da banko olmamasından dolayı diğer bir seçenek olarak da 2-3 gol aralığını öneriyorum sizlere.
Babatorik.